Bir an seni ikna edemeyeceğimi sandım. Hele son anda benim toplantım var, iptal edemem deyince.
<laughs> Nasıl da inandın?
İnanırım tabii. Seni yalan söylerken hiç görmedim ki. Şaka yapacağın da hiç aklıma gelmedi tabii.
Canım benim de şaka yapabileceğimi öğrendin işte sonunda.
Seni tanıdıkça şaşırmamayı öğreniyorum inan.
Anlat bakalım nasıl bir filme getirdin beni? Ağlayacak mıyım, gülecek miyim? Yoksa böyle heyecandan koltuğa mı çakılacağım?
Heyecandan nefesin duracak. Bu film hakkında çok iyi şeyler okudum.
Öyle mi?
Film seçmek de üzerime yoktur. Sektörü çok yakından takip ederim. Vizyona giren tüm filmler hakkında yazan her şeyi okurum.
Ne güzel. İyi, sinemaya gideceğimiz zaman bir danışmanımız var o zaman. Açar sorarız artık hangi filme gidelim diye.
Bir şartla danışmanlık hizmeti veririm. Her filme benimle gidersen. Bu gece için şimdiden teşekkür ederim sana Bahar. Seninle olmak, sohbet etmek bana çok iyi geliyor.
Gitmiyor muyuz?
Nereye?
Şu heyecanlı filme çok merak ettim. Hadi havaya girdim bile. Hadi çabuk kaçıracağız filmin başını.
Of. Of. Ay nihayet. Beni unuttun sandım.
Unutur muyum hiç karıcığım?
Saatler oldu taburcu olalı. Böyle tünemiş bekliyorum kukumav kuşu gibi. Nerede kaldın? Gittin o doktoru buldun değil mi?
Buldum evet. Bulacaktım tabii. Yaptıkları cezasız mı kalacaktı?
Başını belaya soktun sen. Hepsi benim yüzümden eşek kafalı Rukiye.
Yok merak etme. Adalete teslim ettim bir güzel. Doktor bile değilmiş biliyor musun Rukiye? Öğrenince elim ayağım boşaldı. Şu an düşününce utanıyorum ama inan var ya bir an adamı öldüreceğim sandım. Hiç bir insanın canını almak isteyeceğim aklıma bile gelmezdi.
Ay öyle biri olduğundan mı sanki? Karıncayı bile ezmezsin sen. O bizden canımızı, bebeğimizi aldı. Umudumuzu çaldı. Onun yüzünden bir daha bebek kokamayacak yuvamız. İnsanın içi yanınca gözü döner. Bir de bundan kendini suçlama gözünü seveyim. İnşallah çok ceza verirler. Bir daha gün yüzü görmesin.
Kadere isyan etmek olmaz Rukiye'm. Allah'ın gücüne gider. Bu da bizim yazgımızmış, ne yapalım?
Öyle konuşma Orhan. Bir daha çocuğu olmayacak sen değilsin, benim. Bu senin değil, benim kaderim. Hala baba olabilirsin sen.
Ben gözümü açtım seni gördüm. Sen benim ömrümün yoldaşısın Rukiye'm. Bu dediklerini ne sen dedin ne de ben duydum. Bir çocuğum olacaksa bunun sadece senden olmasını isterim. Bunu hiçbir zaman aklından çıkarma, olur mu?
Ama bunun hesabını vereceksin Mehmet Efendi. Gelip gidip bizi azazarlamadın. Ha?
Tamam yeter ya.
Ya tamam yeter.
Yeter tamam.
Biliyor musun sen neler yaptı bize?
Evet. Sizi çok hırpaladık. Ne yapsanız ne deseniz haklısınız.
Aa, sen bir yandan, Gümüş bir yandan canımızı okudunuz vallahi. Aa.
Siz var ya.
Hele o boşanma kararını Bahar'la bana açıkladığın günü hiç unutmayacağım Mehmet.
Evet ya.
Demek siz biliyordunuz bunların ne halt yiyeceğini.
Evet dedi. Biliyorlardı. Ama söylememeleri için öyle bir tehdit savurdum ki... Ne yapsınlar? Karışamadılar.
Pis seni.
Bak, bak, bak. Görüyor musun gelin? Bunlar büyümüş de bizden gizli işler çevirir olmuşlar. Hadi ben neyse, sen nasıl kaçırdın bunu gözünden böyle?
Ben kendimde miydim babacığım? Bunları barıştıracağım diye Gümüş'ün evinde sandalye tepelerinde şalter indirip duruyor.
Ya biliyordum, biliyordum sizin yaptığınızı.
Ya.
Anlamıştım zaten.
Annem sağ olsun çok uğraştı. Sağ ol canım benim. Ama gelin de pek inatçı çıktı. Ne yapsın o da pes etti.
Yapma.
Aman canım geçmişler olsun, oldu da bitti maşallah. Şimdi bir aradasınız ya, mutlusunuz ya. Bu bize yeter de artar.
Aferin size çocuklar. Ailenizi çok mutlu ettiniz. Bu mutlu tabloda yer almak ne kadar güzel.
Ah darısı tüm dargınlara. Artık hep beraberiz. Hiçbir şey mutluluğumuzu bozamaz inşallah.
Amin.
Amin. Amin.
Siz de gitmeden mutluluğumuza tanıklık ettiniz. Gider ayak bize uğur getirdiniz kızım.
Kimsenin bir yere gittiği yok şekerim. Nasıl senin çocukların dizinin dibindeyse, benim çocuğum da dizimin dibinde olacak. Burada kalacak cancağızım.
<laughs> Ne güzel. Artık kocaman neşeli bir aile olacağız. Hep beraber burada yaşayacağız. Türk filmlerindeki gibi. Ha, aklıma gelmişken Mehmet kardeş, sabah kaçta çıkıyoruz? Şirkete giderken beni unutma ha. İlk günden geç kalmayayım. Hem şirketi gezdirirsin ha. Yoksa muhasebe servisini de bulamam değil mi? <laughs>
<laughs> Bu neydi böyle ya? Ya çıkalım demesen direkt uyku moduna geçecektim. Selim şunu tutar mısın?
Şans işte, ne bileyim ben. Bir de bir sürü iyi yazı okudum.
Aslında salonda on kişi olmasından anlamalıydık.
Seansın saati ters diye kimse gelmemiştir zannettim. Ama herkesin bir bildiği varmış.
Teşekkürler. Yani kusura bakma ama son yıllarda izlediğim en berbat filmdi.
Yapımcılar duymasın bunu.
Canım onlar da iyi film yapsalarmış, hepimizi esir ettiler.
Bahar, ben çok mahcup oldum bu gece sana. İğrenç bir film seçtim. Oysa keyif almanı istemiştim bu geceden.
Olur böyle şeyler canım, önemli değil. Çıktık ya, sen ona bak. Hani çıkmasaydık da sonuna kadar izlemek zorunda kalsaydık.
Yok, ben kendimi affetmeyeceğim.
Vallahi önemi yok ya, eğlendim ben, üzülme.
Ancak bir şartla üzülmem. Bu geceyi güzel noktalarsak. Çok olduğumu biliyorum ama son bir kahveye ne dersin?
Teşekkür ederim, çok naziksin ama gidelim bence, geç oldu.
Kendimi affettirip her şeyi unutturacağım sana.
Başka zaman söz.
Hayır, şimdi. Yoksa yakarım kendimi vallahi. Hiçbir kıza böyle rezil olmamıştım. Ölümüme sebep olmak istemezsin değil mi?
Tamam, sadece bir kahve ama.
Söz.
Geç bakayım şöyle. Sakın beni yanlış anlama kızım. Kızgınlığım sana değil, kocan olacak adama. Gene yaptı yapacağını akşam akşam.
Ne yapabilirim anne? Bantlayamam ya ağzını. Konuşma diyorum, o yine kendini tutamıyor. Olur olmaz lafa girip duruyor.
Senin burada kalacağını duyunca dünyam aydınlandı. Sevinçten havalara uçtum yavrucuğum. Ama sen de biliyorsun ki kocan kalamaz, gitmeli o.
Neden anlamak istemiyorsun anneciğim? Kenan çok kararlı. Ayrıca o tamam dediği için burada kalmaya ikna oldum. Ne yaparsan yap gitmez.
Oo, ana kız yine dar ağacında sallandırıyorsunuz beni bakıyorum.
Onu da nereden çıkardın Kenan? Biz öylesine konuşuyoruz.
Çevir, çevir kazı yanmasın.
Evet. Senin hakkında konuşuyorduk, ne var?
Konuşun bakalım ne olacaksa.
Sen burada kaldıkça, bu boş boğazlıklara devam ettikçe...
Ne boş boğazlığı etmişim yine?
Bir...
Yine başlamayın ne olur.
Neden herkese kasıla kasıla burada kalıyorum dedin? Hala kafan almıyor mu? Sen burada kalmıyorsun. Hatta sabah erkenden gidiyorsun.
Gitmiyorum, ne olacak?
Kenan lütfen.
Senin kafan almıyor galiba. Ben burada kalıyorum. Hiçbir yere de gitmeye niyetim yok.
Katiyen buna asla izin vermem. Ölürüm daha iyi.
Fena olmaz bence. Ölümüne sebep olmak güzel olur. Şunu iyi bil ki Dilruba Hanım, ben burada kalacağım ve o şirkette çalışacağım. Hatta cenazenin arkasından da üzülmüş gibi ağlayacağım. Seni ellerimle gömeceğim. Eğer beni buradan bir numarayla postalamaya çalışırsan, en ufak bir hareket yaparsan, bütün foyalarını bir bir bey babaya anlatırım. İpliğini pazara çıkartırım, anladın mı? İki günde başına yıkarım dünyayı. Ne oldu? Sustun kaldın.
Yeter ya, yeter artık.
Kaçarsın tabii. Kaç bakalım.